Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak! Mehmet Akif, Türk milletine korkmamayı öğütlerken, Peygamberimiz'in Sevr mağarasında Hazreti Ebubekir'e ‘Tasalanma, Allah bizimle!’ sözlerinden ilham aldı. Tıpkı o mağarada olduğu gibi 1920'de Sevr zindanına hapsedilen bizler de imanla kükredik: "Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak!" Akif'in bu mısrası Yusuf Suresi'nden bir nefes: Allah'ın rahmetinden ancak kafirler ümit keser. "Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal!" diye haykıran Akif, Talak 2'yi fısıldıyor kulaklarımıza: Allah takva sahiplerine bir çıkış yolu gösterir. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Tek dişli canavara rağmen korkmamak. Çünkü Tevbe 13 diyor ki, asıl korkulacak olan Allah'tır. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Şehitlerimizin ruhu Bakara 154'te diriltti bizi: Allah yolunda ölenlere ölü demeyin. Onlar diridir. Unutma, bu vatan ayetlerle yoğrulmuş bir topraktır.